Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Güncel Bilgiler bir videomuza başlıyorum. Arkadaşlar sizlere bir güncel bilgiler 1, 2, 3 diye böyle 2019 ve 2020'de KPSS'de çıkması muhtemel güncel bilgileri paylaşacağım. Başlıyorum arkadaşlar. Kırşehir UNESCO müzik ağına kabul edildi arkadaşlar. 2021 Interpol toplantısı arkadaşlar Türkiye'de yapılacak. Azerbaycan ile Türkiye arasındaki vizeler kaldırıldı arkadaşlar. 2019 yılı Nobel Barış Ödülü sahibi Etiyopya Başkanı Abiy Ahmed Ali olmuştur. 2021 Dünya Kitap Başkenti Tiflis oldu arkadaşlar. Yaşam Türkiye'nin en uzun cam terası Erzurum'da açıldı arkadaşlar. 2020 yılı Dünya Kitap Başkenti ise Malezya'nın başkenti Kuala Lumpur oldu arkadaşlar. Arkadaşlar kitap başkenti Kuala Lumpur. Belki oradan aklınızda daha iyi kalabilir. Black Mamba NBA takımlarından Los Angeles Lakers'ta forma giyen Kobe Bryant 26 Ocak 2020 tarihinde meydana gelen helikopter kaza sonucu kızıyla birlikte yaşamını yitirdi arkadaşlar. 2020 Oscar ödülleri arkadaşlar. En iyi film dalında Parasite, en iyi yönetmen Bong Joon-ho yine en iyi filmin yönetmenine verilmiş. En iyi erkek oyuncu Joker namı diğer. En iyi kadın oyuncu Judy. En iyi yardımcı erkek oyuncu arkadaşlar Brad Pitt arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük kütüphanesi olma özelliğine sahip Millet Kütüphanesi Ankara'da açıldı arkadaşlar. Lüksemburg toplu taşımayı ücretsiz yapan ilk ülke oldu arkadaşlar. Şubat 2020'de Virtus Dünya Salon Atletizm Şampiyonası'nda özel sporcu Esra Bayrak 60 metre branşında dünya şampiyonu oldu. Karadeniz'in Zeugması olarak adlandırılan 2020 yılına ören yerine dönüşecek, 2020 yılında ören yerine dönüşecek Hadrianopolis Antik Kenti Karabük'te yer almaktadır arkadaşlar. Önemlidir.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İdlib'de Türk askerlerine yönelik yapılan hain saldırının ardından başlatılan harekatın adını Bahar Kalkanı olarak açıkladı arkadaşlar. Önemli olabilir arkadaşlar. Dikkat ediniz. Birleşmiş Milletler 2020 yılını Farabi yılı ilan etmiştir. Arkadaşlar Çorlu, Tekirdağ Çorlu 2020 Avrupa Spor Kenti olmuştur. Kanada'nın Alberta eyaletinde 11 milyon yıllık yeni bir dinozor fosili bulundu ve dinozora ölüm meleği adı verildi. Arkadaşlar ikinci videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik bu kadar güncel bilgi yeterli. İkinci videoyu mutlaka izlemeyi unutmayın.